Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi marketing tarafında Etsy Ads'i inceleyeceğiz. Etsy Ads sizin direkt liste üzerinden reklam çıkabildiğiniz bir sistem. Burada Manage Your Budget dediğiniz zaman aylık, pardon günlük fiyatlandırmanıza girebiliyorsunuz. Günlük 1 dolarla 100 dolar arasında bana izin veriyor şu anda. Siz ilk mağazayı açtığınız zaman günlük 1 dolara 1 dolar, günlük 1 dolara 5 dolar arasında izin verebilir. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Etsy sizin gerçek bir satıcı olduğunuzu ve satışlar yaptıkça ödemelerinizi yaptığınızı, ödemelerinizi yaptıkça güvenilir bir mağaza olduğunuzu anladıktan sonra size burada bu bütçeyi arttırtıyor. Bunun da sebebi şu. Etsy diğer e-ticaret platformlarından farklı olarak reklam harcamalarını önce yapıyorsunuz, sonra parasını yatırıyorsunuz. Yani diyelim siz ayda 100 dolar reklam harcaması yaptınız ve 300 dolarlık bir satış yaptınız, bir harcama yapmıyorsunuz. Yani o 300 dolar net kar gibi düşünün. Şu anda çok matematiğine girmeyeceğim. 300 dolarlık satış yaptınız, hesabınıza yattı ve 100 dolar reklam harcamanız var. 300 eksi 100 yapıp 200 doları hesabınıza yatırıyor. Normalde e-ticaret platformlarında işte Trendyol, Hepsiburada, bu benzeri yerlerde önce parayı yatırırsınız. İşte 100 lira para yatırırsınız. O 100 liranızı reklamlarla harcarsınız. Burada Etsy daha farklı bir sistem yapıyor ve bu sistemde aslında satıcılar için daha iyiyken Etsy platform olarak da kendini korumak için satıcının hareketlerini incelemiş oluyor. Burada da nasıl yapıyoruz? Manage Listings diyorsunuz ve hangi ürünlerin listesini açmak istiyorsanız onu açıyorsunuz. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Şimdi bakın burada 11.000 view almışız. 257 click almışız. Click rate oranımız 2.2 ve bir tane sipariş almışız. Sadece bununla bakıp geçmemek gerekiyor. Bakın search terms bizim için o kadar önemli ki. Mesela biz ne yazmışız ve neden göstermiş bizi? Kaç kere göstermiş? Bunu gösteriyor. Bakın kişi girmiş car accessories for women yazmış. Biz listemizin title'ında, başlığında car accessories for women kullanmışız. Taglerinde car accessories for women, good car accessories, car interior, car gear shift cover kullandığımız için bizi burada çıkartmış. Bunları detaylı inceleyerek burada click rate oranı yüksek olan ürünlerde üzerine gitmemiz gerekiyor. Mesela shift knob yine çıkartmış bizi. Shift knob yazmış müşteri birileri ve bizi burada başta shift knob kullandığımız için, taglerde de bunlar shift ornament, gear shift knob gibi şeyler kullandığımız için, gear shift knob gibi şeyler kullandığımız için burada bizi önde çıkartmış. Yani burada tek tek bakıp kim neyle aratmış diye belki yeni anahtar kelime bulabilirsin. Bakın accessories voiture demiş. Bizi burada çıkartmış. Neymiş bakalım. Herhangi bir title'da kullanmamışız, tag'de kullanmamışız ama çıkartmış. Demek ki Etsy algoritması bizim buna benzer bir ürün olduğumuzu düşünmüş. Bakalım. Araba sticker gibi bir şey herhalde bu. Translate'ten anlamına bakacağım, merak ettim.
Aksesuar modası gibi bir şeymiş. Gibi mesela bu anahtar kelimeyi de ekleyebiliriz. Mesela bundan sonra bu anahtar kelimeyi de ekleyip araçlarla car accessories water dediğimiz zaman eğer bu yüksek click rate oranı yakalıyorsa evet, bu anahtar kelime bizim işimize yarıyor diyebiliriz arkadaşlar. Burada da burayı bu şekilde kullanıyorsunuz. Çok tavsiye eder miyim? Yani Etsy'deki site içi reklamları çok çok iyi çalıştığını söyleyemem. Ama yurt dışında yaşayan arkadaşlarımıza sorarsanız her zaman full'de tutmanın faydalı olduğunu söylüyor. Yani full'de tutmak ne demek? Manage your budget diyor ve 100 dolar izin verdiyse 100 dolar çekiyor. Biz de bazı mağazalarımızda bunu yapıyoruz. Ama bütçeleriniz kısıtlıysa, çünkü her zaman bu müthiş sonuç vermiyor. Bütçeleriniz kısıtlıysa bunu çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ve Etsy dışı işte ne bileyim Pinterest'ten reklamlar, Google üzerinden reklamlar, Facebook üzerinden reklamlar vermenizin daha sağlıklı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü orada hedef kitleyi çok çok daha iyi, anahtar kelime üzerine çok çok daha iyi ve güzel gidebiliyorsunuz. Bu sebeple Etsy site içi reklamları çok çok önermiyorum. Bunu söyleyebilirim. Ama tabii ki yine açık kalsın. Yani çok büyük bütçelerde olmasa da küçük bütçelerde de olsa da açık kalması faydalı. Çünkü visit yakalayabilmeniz için ilk etapta önemli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.